Evet, Excel'de rakamları sürükle bırak yöntemiyle nasıl çoğaltabiliriz? Mesela sayıları yazmak istiyoruz. bir, iki, üç. Bundan sonra sayıların otomatik gelmesini istiyoruz. Hücreleri seçtikten sonra aşağı doğru indiriyoruz. Otomatik sayıları getiriyor. Çift sayıları getirmek istiyoruz. Örnek veriyorum. iki, dört, altı. altıdan sonra otomatik çift sayıların gelmesini istiyoruz. Şöyle çekersek sadece çift sayılar geldi. Aynı şekilde tek sayıları da getirebiliriz. Şöyle seçtim. Sağ alttan sağ alta geldiğim zaman bir ok işareti çıkıyor. Onu aşağı doğru çekince otomatik geliyor. Ee, mesela günleri getirmek istiyorum. Pazartesi, salı. Bunu otomatik aşağı çekiyorum. Şurada, burada diyorum ki mesela günleri otomatik getirdi şu an. Ama ben sadece iş günlerini görmek istiyorum. İş günlerini doldur diyorum. Sadece iş günleri geldi. Yani aynı şekilde mesela bugün tarih kaç? iki Nisan. Şöyle aşağı doğru çekeyim. Toplam on beş Nisan'a kadar geldi ama bu doldurma kuponu seçiyorum. Şuraya iş günleri doldur diyorum. Yani iki Nisan'la on beş Nisan arasındaki sadece iş günlerini getiriyor.